Canım aman dikkat edin o topuklularla.
Güzelliğimden ödün veremem Yiğit Bey. Hadi.
Burada inebilecek misiniz? Aman dikkat edin.
Yiğit Bey ben inerim. Siz kendinize bakın.
Ben iniyorum efendim. Gözüm kapalı bile inerim burada. La la la. İnci Hanım ben size dedim o topuklarla koşulmaz dedim. Vakitten kaybediyorsunuz. Ver hadi ver. <laughs> Ve ben diyorum ki daha fazla kazanmak istiyor musunuz? Eğer bana bir öneride bulunursanız şunu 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 takas etmek istiyorum diye ve devam etmek istiyorum derseniz ben size yöneltirim. Ve ortada risk etmiş olduğunuz bir eşyanız olur. Ne geçiyor sizin aklınızdan?
Takas konusunda mı?
Hmm. Ya önerebileceğiniz bir şey var mı? Ben zihnimi zorlayayım mı?
Sonra ben artık eşimi takas etmek istiyorum.
Eğer soruya doğru cevap vermezseniz bilinçli olarak alırız yani Sinan Bey. Son olarak birbirinize söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Bana yanlış gibi geliyor. Ben ilk önce onu bir söyleyeyim.
Niyetiniz bu.
Niyetim bu, evet.